Ay ne yapıyorsun anne? Anne gözünü seveyim, ayıp yapma.
Ne ayıbı ya? Kadir'in annesinin söylediklerini duymadın mı sen ha? Bu kız benim oğlanı ayarttı mı acaba ha? Bir şey bulmam lazım, bir şey bulmam lazım. Bir ipucu elime geçmesi lazım. Ona göre de onu buradan göndereceğim. Bir şeyler bulmam lazım. Mutlaka bir şey bulmam lazım. Şunun tepesine, şunun tepesine bir çıksana bakayım.
Ay anne daha neler, vallahi yoruldum ben ya.
Ay, öyle mi? Ben yaparım, ben.
Anne bırak, bırak. Vallahi düşeceğim.
Bak, o taraflara bak iyice, elini uzat. Şu yana, şu tarafa.
Tamam annem, tamam.
Anlamamız lazımdı, anlamamız. Kuş kadar beynimiz yok ya. Öyle K harfi işlemeler, oğluma mendil vermek. Ne demek mendil vermek ha?
E, ne demek anne?
Aşıklar ne yaparlardı eskiden?
Ne yaparlar anne?
Öyle aşklarını birbirlerine böyle rahat rahat söyleyemezlerdi. Böyle birbirlerine mendil verirlermiş. Şimdiki gibi öyle aşk maşkım öyle demek, böyle mırç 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 ilişkiler yok. Öyle yokmuş o zaman. Bir edep vardı, bir adap vardı yahu.
Annem tamam, bak hadi dolabın üstünde hiçbir şey yok. Hadi anne. Ha?
Hanımefendi buraya hizmetçi diye geldi. Sonra da oğlumun aklına girdi. Ben biliyorum yapacağımı.
Anne bak ayıp. Bak kız görecek anne. Kızın bir suçu yok. Ya senin oğlun demiş ben Deniz'i seviyorum diye.
Benim oğlum öyle bir şey demez. O kız girdi benim oğlumun aklına. Ben biliyorum yahu. Mutlaka bir şey bulmamız lazım o kızı buradan göndermek için. Mutlaka. Çekil bakayım şuradan. Çekil.
Dur, dur ben alayım, bırak.
Çekil, çekil. Yok anam yok. Yok. Mutlaka bulmam lazım.
Biliyordum. Vallahi biliyordum ha.
Anne günlük mü o? Ha?
İşte burada. Eğer bu kız oğlumun aklını nasıl çeldiğini buraya yazıyorsa onu bu evden gönderdim gitti.
Anne gözünü seveyim ver ya. Ayıp, okunmaz. Ay anne diyelim ki öyle oldu. Ne yapacaksın anne? Kızı rezil mi edeceksin? Sonra sana Kuzey ne yapar? Bak anne bu Kadir manyağın teki. Ay hem nereden biliyoruz biz doğruyu söylediğini? Ha? Bak annem bak Kuzey kızı sevse, kız da Kuzey'i sevse bizden mi korkacaklar?
Ateş olmayan yerden duman çıkmazmış.
Ha anne vallahi dumanı bilmem ama bu ateşle var ya Kuzey ikimizi de yakacak. Orası kesin.
Doğru söylüyorsun. Ama bende de bir akıl var değil mi? Bu işi Kuzey'e hiç belli etmeden çözeceğim. Bak gör hem de nasıl olacak. Ver bakayım şunu bana. Şimdi bakalım. Gözlerim görmüyor. Okusana şunu bana.
Ay anne olmaz.
Ya niye olmasın? Bak bakalım oğlumu nasıl baştan çıkarmış, neler yazmış. Oku, oku da hemen böyle kapının önüne koy verelim. Hadi oku.
Memleketim gibi bakıyor gözleri. Masmavi. Memleketim gibi elleri. Güçlü, büyük, yenilmez. Memleketim gibi gülüyor yüzü. Bahar gelmiş sanki. Dağlarında reyhan kokusu, gelinciklerin süslediği topraklardan bolluk bereket fışkırıyor sanki o bakarken. Bahar gelmiş sanki memleketime uzun bir kıştan sonra. Sevmek ne bilmedim ben. Aşk ne görmedim. Bildiğim bir şey var. O da onun çakır gözleri memleketime düşen bahar gibi bakıyor.
Ay Allah aşkına insanı deli etmesene, okusana şunu yahu.
Aman annem yok yok ya öyle şeyler yok vallahi. İşte e, şey yazmış e, aman burada düştüm. İşte nerede kırdım, nerede döktüm. E, gündelik hayatta ne yaptıysa işte onu yazmış. Anne bak Kuzey kızı sevmiyor. Ay kız da Kuzey'i sevmiyor. Anne garibanın teki bu kız ya. Bak görmüyor musun?
Neredeler peki şimdi? Sesleri de çıkmıyor.